Çakır'la tanıştım.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Güzel.
Emi ile Şevko savaş baltalarını çıkardı. Kapışmaları an meselesi.
Tam istediğimiz gibi.
Rusya ve Fransa akıllı davranıp Saddam yönetimiyle sıcak ilişkiler kurdu. Petrolün çıkartılmasından tutun, işlenip taşınmasına kadar milyarlarca dolarlık anlaşmalar yaptı.
Birçok İtalyan, Alman, İspanyol ve Çin şirketi de onlarla ortak.
Geriye pastadan payını alamayan sadece iki büyük devlet kaldı.
Amerika ve İngiltere.
Konsey sana koca İstanbul'u teslim etti. Sen ne yaptın? Bir mahalleyle takışıp kendini iki paralık ettin.
Ama efendim, çok özür dilerim ama ben sizlerin izniyle girdim o işe.
O vakit adam gibi yapsaydın işini. Onu bunu dövmek, avukat öldürmeye kalkmak. Ne bu ha? Ne?
Ama efendim...
Anası maması yok! Problem varsa kesenin ağzını açarsın. Birilerini satın alırsın. Dünkü sokak serserileri gibi hadise çıkartmazsın.
Dün gece rüyamda gördüm seni. Öyle güzel baktın, öyle güzel güldün ki yüzüme. Bütün gün o gülüşü sakladım içimde Elif. Bir çiçek gibi sakladım.
Ali!
Konseyden kumarhane açmak için sadece izin aldın. Aldığın iznin hükmü olsun istiyorsan ruhsat işlemlerini bana yaptıracaksın. Açılış ruhsatının sana bedeli üç yüz bin dolar.
üç yüz bin dolar Adem. Hemen.
Kendine gel Çakır. Haraç almak için yanlış adam seçtin.
Sustur şu iti.
Çakır, iç kahveni çek git.
Sustur şu iti dedim.
Bunu ne ben duymuş olayım ne de Şevko abinin kulağına gitsin.
Memati!
Bu bizim Adem'in çeki.
Senin bizden alacağın gibi bizim de Adem kardeşten alacağımız vardı. Sağ olsun tam gününde yetişti.
Kusura bakma Şevko abi. Akrabalık başka, iş başka. Başka bir emrin var mı?
Artık hiç kimsenin abisi değiliz. Hiç kimse de bizim kardeşimiz değil. Şimdi seni elçi tayin ettim. Emmiye git ve ona aynen dediklerimi söyle. Bundan böyle onu bu şehirde görmek istemiyorum.
Dayım şehirden gitmez. Siz de haberi getirseniz de tarafsız olmazsınız. Bu demektir ki ya ikinizin de aynı anda saldırmasını bekleyecek ya ikinizi de aynı anda öldürecek.
Kendine iyi bak emmi. Allah'a emanet.
Kahpenin dölü.
İyi misin emmi?
İyi sayılırız.
Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Dostum dostumdur, düşmanım düşmanım.